Aman dur. <laughs> Fire vermeyelim.
Abi aman.
Kaan sen de çıkar üstündekini.
Ee?
Tamam.
Şaka yapıyorum.
Şimdi na, bir şöyle gö- göster kendini bir kameraya doğru. Aha kırıldı gene bir şey.
Değil değil.
Arkaya doğru geçersin.
Uy ho ho ho.
Uy. Şimdi kendi dilinde yeni yıl kutlama mesajı yap. Ho ho ho.
Abi ben nasıl yapayım onu? Püh, konuşamıyorum zaten.
Heyecanlanma.
Oğlum düşür Rizeli bir.
Arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. iki bin yirmi iki.
E, ke- o aksan şey yap lan şimdi.
Ha, tok konuş.
Oho ho, iki bin yirmi iki kutlu olsun. Yemin ederim.
Bence Müslüm aksanıyla yapsın. O Müslüm var ya.
Slender Baba.
E, iki bin yirmi iki kutlu olsun.
Bu olur. Tamam bu olur. Şimdi bir de hediyelerini alalım. Dur şu Trendyol'un hediyelerinden.
Bak ne biliyor musun?
Kanka bak bir kötü.
Bunları bir yer yanıyor. Anam avradım olsun yanık kokusu geliyor ha.
Ha. Bence mantıklı.
Yok ya.
Şunları da.
Camını çıkar.